Tatil için okullarımıza destek anlamında çocuklarımızın ara tatilde geçmişteki konularını tekrar etmeleri için deneme testleri gönderdiler. Ben bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sosyal Kültür Dairesi'ne teşekkürlerimizi sunuyorum. Öğrencilerimiz en azından bu yarı yıl tatilinde, ara tatilde geçmişteki konularını tekrar edecekler, eksiklerini görecekler. Bu nedenle Büyükşehir Belediye Başkanımızın okullarımıza sağlamış olduğu desteklerden dolayı teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Sayın Selahattin Gürkan'ın önderliğinde bugün Orhan Gazi Ortaokulu'muzda ara tatil test kitaplarını dağıtmaktayız.
Sayın Daire Başkanımız, Sayın İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve kıymetli Hazirun'un öncülüğünde bugün 8D şubemizde bu ara tatil kitaplarını dağıttık. Öğrencilerimiz için çok kıymetli ve farkındalık oluşturacak düzeyde kitaplar olduğuna inanıyoruz. İnşallah sene sonunda da bu öğrencilerimize ilgili daire başkanlığımızı Fen Lisesi'ni kazanaraktan öğrencilerimize ziyaret etmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Okulumuza hoş geldiniz. Bugün okulumuzda ara tatil sebebiyle Büyükşehir Belediye'mizin göndermiş olduğu hazırlık kitaplarını dağıttık. Çocuklarımız yarın itibariyle 9 günlük bir tatile girecekler. Tabii Büyükşehir Belediye'mizin bu tür etkinlikler Kültür Sosyal İşler Daire Başkanlığı ile beraber gerçekleştirmesi bizleri mutlu etti. Bu manada İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak teşekkür ediyoruz.
Malatya Büyükşehir Belediyesi olarak bizler de ara tatile girmeden Malatya il merkezimizde bulunan iki merkez ilçemizde
İl Müdür Yardımcısı.
toplamda 14 okulda 7 bine yakın öğrenciye 30 bine yakın test kitabı dağıttık. Ara dönemlerini değerli geçirsinler ve bu dönemde bu testleri çözerken yeni ikinci devreye daha hazırlıklı başlasınlar diye. Tabii ki bu faaliyetlerimizi yaparken konteyner kentlerde de çalışmalar yapıyoruz. Başkan Beyimizin de öğretmen olması sebebiyle gençlerimize selamları var. Hepsini tebrik ediyor. Burada 8. sınıfta bulunmaktayız. 8. sınıflar da YKS sınavına girecekler. Pardon, LGS sınavına girecekler. Onlar için önemli bir ara tatil. Bu ara tatili iyi değerlendirmeleri açısından bizler de onlara bir katkıda bulunduk Büyükşehir Belediyesi olarak.
Hazır olduğuna başlayabilirsin.
Benim adım Batuhan Şekerci. Buradan Selahattin Gürkan Bey'in dağıttığı kitaplar sayesinde ara tatil daha verimli geçireceğiz.
Adını sayesinde bulunca ben yazarım.
Bunun için teşekkür ediyorum.
Hazır olduğuna başlayabilirsin.
Benim ismim Asya. Belediye Başkanımızın verdiği kitaplardan dolayı ara tatilimizi verimli geçirmek için teşekkür ederim.